Arkadaşlar merhaba. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün ne yapıyorum? Bugün İstanbul Beylikdüzü'ndeki parkur salonuna, yani cimnastik salonuna gideceğiz. Gördüğünüz gibi martı, çantam, tripodum, eşyalarım, her şeyim yanımda. Saat onda Beylikdüzü'ne otobüsümüz var. En son o salona da ne zaman girmiştik? Antrenman yapmıştık. Hatta antrenman değil, o salonda yarışma vardı arkadaşlar. Hatırlıyorsanız, hatta şöyle koyayım, birlikte bakalım. Wow. Bu kadar zaman olmuş mu gerçekten ya? Güzel bir yarışmaydı. Gerçekten çok eğlenmiştik. Türkiye'de yapılan ilk yarışmaydı. Neyse bakalım, o salonda tekrar antrenman yapacağız ama bu sefer zıplatmalı zeminimiz falan da olacakmış. Çok daha güzel ekipmanlar olacakmış. Bakalım hep beraber gidip göreceğiz. Neyse şimdi ben Martı'ya atlayayım. Saat dokuz buçukta orada olacağımı söyledim. Ay, saatimin şeyini kapatmışım. Saat dokuzu çeyrek geçiyor şu anda. Ben bir an önce Martı'ya atlayayım, gideyim. Bugün ekipçe antrenman yapacağız kısacası ve ben de sizlerle bunu paylaşacağım. Hadi bakalım neler olacak görelim. Evet arkadaşlar, şu anda Beylikdüzü'ne gitmek için bineceğimiz otobüsün yazıhanesine ulaştık. Yani ben <laughs> ulaştım. Doğukan abi bekliyorum şu anda. O da Martı'yleymiş. Gelecek birazdan diye düşünüyorum yüksek ihtimalle. Ee, hava da gerçekten çok soğuk bu arada. Ay, bilmiyorum. Martı'yla geldiğim için parmaklarım dondu. Hissetmiyorum gerçekten ya. Ama çok gerçekten dedim sanki. Neyse evet. Şimdi onu bekliyorum. Ee, ve birlikte bilet alacağız. Saat on buçukta. Normalde biz onu almak istiyorduk ama e, dokuz kırk beşte varmış. Onda yokmuş ve o da doluymuş zaten. O yüzden mecburen on buçuğa alacağız. Ee, bakalım gelsin. Sonra zaten yol gideceğiz. Ve birlikte bugün çılgın bir antrenman yapacağız. Size bugünkü antrenmandan paylaşabildiğim kadar görüntü paylaşacağım. Evet. Uzun zamandır da video çekmedim. Gerçi çok uzun zaman olmadı ama ee, yani bu aralar şöyle hala biriktirmeye devam ediyorum. Hala stok videolar oluşturuyorum. Artık Beylikdüzü'ne doğru yola çıkalım. Yani ben on buçukta çıkacağım ama siz <laughs> şimdi çıkacaksınız. <laughs> Hadi bakalım o zaman ona geçelim. Efekti de ağzımla yapıyorum. <laughs> Neyse.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sonunda geldik. Salonun içerisindeyiz. Burada o yarışmada kullandığımız, hatırlarsınız o bugün gösterdiğim videodan. O alan burada. Şurada da antrenman yaptığımız yer falan. Buralarda takılıyoruz böyle. O şekilde yani. Ee, şimdi dört kişiyiz şu anda ve birazdan diğer arkadaşlarımız da gelecek. Ee, onlar da geldiği zaman hep beraber antrenman yapmaya devam edeceğiz. Bugün güzel bir şeyler çıkartırız diye düşünüyorum. Şimdi ısınarak başlayacağız ve devam edeceğiz. Bu arada eğer bu salonu kullanmak isteyenler varsa bu videonun altına muhakkak yorumlar gelecektir. Nasıl girdiniz, biz de kullanmak istiyoruz. Maalesef e, canı isteyen herkes giremiyor arkadaşlar. Buraya girmek için bir antrenör, parkur antrenörü, e, cimnastik antrenörü. Gerçi burası parkur olduğu için parkur antrenörüne ihtiyacımız var. Biz de zaten Doğukan abi sayesinde girebiliyoruz. Biz de parkur sporcuları olduğumuz için lisanslı. Bu yüzden bir resmiyet sayesinde buradan özel dilekçeyle, izinlerle girebiliyoruz. Yani buraya isteyen herkes maalesef giremiyor. Ee, isteyen herkes girebiliyor. Sadece resmi prosedürlere uymamız gerekiyor. Öyle bir durum var. Onun dışında kimse size spor yapmayın demiyor yani. İstediğiniz şekilde gelebilirsiniz. Başınızda bir antrenör ve resmiyet olduğu sürece. Tekrar edeyim. Evet, o ısınmaya başlamışlar gördüğünüz gibi. Ben de gideyim, ısınalım, uçalım, atlayalım, zıplayalım, kaçalım. Bugün bakalım neler yapacağız. Zıplatmalı zemin için çok heyecanlıyım. Bugün ölümüne atlayacağım. Ölümüne. Evet.
Hadi bakalım o zaman geçelim, başlayalım. Oo. Hocam nasıl ısınıyoruz? <laughs> Evet. Isınma önemli arkadaşlar. Isınmadan antrenmana başlamayın. Önce ısınma. Değil mi? Hadi ısın bakalım bir.
Isınma.
Hadi. Oo, adam uçtu. Kaçırdım mı? Oh. <laughs> Yeah. Yeah. Boy. My boy. Yes. Boom. Evet. Buyur gel. Yes. Güzel. Güzel. <laughs> Boom. <laughs> Helal. Yes, işte bu. Helal lan. Adam rahat abi. Rahatta kalın. <laughs> Wow. Yeah.
Yep. İşte bu. İşte bu.
Çekme kardeşim, patron yok ya.
Çekme artık, yeter ya. Yeter birader. Kapat artık, utanıyoruz.
Hayda.
Yani yeter.
Parayla veriyoruz biz bu görüntüleri millete, biliyorsun değil mi?
Aynen.
<laughs>
iki K vereceksen.
Bu adam model abi. Bu adam otuz saniyelik videolar için yirmi bin lira para alıyor. Sen bir saattir çekiyorsun videoları.
Hemen vereyim. Al.
Ver.
<laughs> Verdim.
Şimdi bunun bedelini ödeme vakti. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya.
Hmm. <laughs>
Durmaya devam et.
Yalnız ben bilemem.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün videoya neredeyse başladığım yerdeyim. Neden buradayım? Yani en son neredeydim? En son ee, spor salonundaydım. Çıkıyorduk hatta, o videoyu gördünüz. Sonra bir anda buraya geldim, Beylikdüzü'ne. Neden? Çünkü altıda cimnastik dersim var ve ben birazcık geç kaldım. Bakıyorum saat şu an on altı elli yedi. Saat beşte aracım kalkacak. Çorlu'ya gideceğim. Ama birazcık derse geç kalacağım sanırım, öyle gözüküyor. Ee, umarım geç kalmam. Umarım araç hızlı gider. Umarım trafik olmaz. Derse geç kalmak gerçekten istemiyorum. Bazı aksilikler oldu. Durağı kaçırdım vesaire. Trafik vardı. O yüzden buraya geç kaldım ve saat dört buçuk arabasını birkaç saniyeyle kaçırdım. O yüzden şimdi işte bakalım ee, saat beşte kalkacak araç kısacası ve ben saat altı gibi Çorlu'da olacağım. Neyse arkadaşlar, o zaman videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugün gerçekten çok güzeldi bence, çok güzel bir antrenman yaptık. Şimdi Çorlu'ya dönüyorum. Sizin için deli gibi video çekiyorum. Umarım bu emeklerimin karşılığını siz de bana beğeni ve yorum olarak, arkadaşlarınızla paylaşarak, kanalıma abone olarak verirsiniz karşılığını. Yeniden çok teşekkür ederim. O zaman Beylikdüzü Vibes. Görüşürüz. Hoşça kalın.